Amcalar diyor ki telefonu çıkar. Ekonomik krizi batmış. Amca zaten atmış. Ama bunu yapmış bam bam. Ekonomi yapmam. Ya olmuş 200 lira benzin aynı gider ama bunu söylesem mi sana? Şimdi sana da bana da sana da başlayacağım parana. Aa. Biraz da kadına şiddeti anasını etrafı çocuğunu başında abine kardeşine ama bunu bilse de kendisine da ekonomi zaten krizi de batar. Ben ne sana ama şunu söylesem Z kuşağı sizden daha zeki. Bakmışsınız geri kafa ama eski günlerdeki gibi olayım mı sana? Söylesem mi sana? Ama bana. Ey dolar, gözüm sanki dolar. Ekonomik krizi batmış olay. Amcalar diyor ki telefonu çıkar. Ya olmuş 200 lira benzinle aynı arabası var adamın ama gidemiyor şuradan şuraya. Ey, ey, ey.